Without you.
Sizlerle birlikte arkadaşlar akıllı çay bardağı oynuyoruz. Eee, diyecek bir şey bulamadım. Hemen başlayalım. Ee, a, dur, aklımızdan bir şey tutmamız gerekiyordu. Evet. Ee, şimdi aklımdan ne tutsam? Telefon. Evet, aklımda telefon tutuyorum. Yanımda da telefon var. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı? Evet. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekillenebilir bir şey mi? Hayır. Su ile yıkanır mı? Hayır yani. Telefonu gidip klozete sokmuyoruz. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Evet, ben her zaman kahvaltımda telefon yerim. Emin ol.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Hadi hadi boş yapma. Ortalama bir market ya da bir normal...
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ortalama bir market ya da bir...
Bastı mı? Ha, basmadı mı daha?
Lan bir sus oğlum. Ortalama bir market ya da bir manavdan satın alınabilecek bir şey mi bu? Hayır. Bir evde bulunabilecek bir şey mi bu? Evet. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Bu şey
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağı ile mi çalışır? Evet. Üzerinde oturmak için ben her zaman koltuk yerine telefon üstüne otururum arkadaşlar. Bunu da size söylemek isterim.
Basacağın zaman...
Bu şey genellikle bir sapı var mı? Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi? Hayır. Bir şeyi kullanırken
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır, götünle tutuyorsun. Ee, yüzer mi bu şey? Evet. Yani telefon suya koysak yüzer. Daha çok ot ya da bitkilerle beslenen bir can. Aa, bunun canlı olduğunu düşünüyor gerizekalı. Bu şey bir şeyi pişirmek için kullanılır mı? Hayır. Bu şey
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
bu şey genellikle çift mi olur? İki tane mi vardır?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol. Ben...
Emin değilim diyeyim ben buna. Sivri ucu var mı bu şeyin? Yok. Tarla ya da ağaçta mı yetişir? Evet. <laughs> Falan. Bu şey genellikle evet.
Dur bakayım biraz konsantre ol.
Bilgisayar, telefon, saat, bildin bildin.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Alkış.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Tebrikler, tebrikler. Hadi bir kere daha oynayalım. Oyuna başla.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Hadi hadi boş yapma. Hadi şimdi tutalım.
Ee, ne tutabiliriz? Ne tutabiliriz? Kelebek mi tutsam lan? Dur bakayım şu çekmecede bir şeyler var mı? Ne tutsam lan? Tuvalet fırçası. Evet hadi. Bir evde bulunur mu? Evet. Suyla yıkanır mı? Evet. E, mikrodalga fırının içine sığar mı? Küçük bir mikrodalga ise sığmayabilir. Emin değilim diyeyim. Orta... Tabii ki canım, evet ya. <laughs> Ben her ben her dışarıya gittiğim zaman manavdan tuvalet fırçası almadan gelmem.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Kesinlikle yiyorum kardeşim ben.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı?
Şey yapmak istiyorum.
Ha, basmadı mı daha?
Artık. Devam edelim. Oyunu kırdım. Oyunu kırdım oğlum. <laughs> Tam ayağını da izledim oraya, evet yazdım, oyunu kırdım.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Lan hayır işte anasını. Arkadaşlar hemen geliyoruz.
Olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Oyundan bir tık geri yaptım Türk usulü. Tamam tamam hadi boş yap. Ortalama bir market ya da manavda satın alacak bir şey mi? Hayır. Tuvalet fırçası bu arada tuttuğumuz şey. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Evet. Üzerine o orayı karıştırmayalım. Suyla yıkanır mı? Evet.
Ya sen hala...
Emin değilim. Her evde bulunabilen bir şey mi bu? Evet. Bu şeyi yiyip geçelim. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Emin değilim.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Ha, evet lan oğlum.
Bilemedim gitti.
Sen bizi ne sandın? Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağıyla mı çalışır? Hayır. Genellikle dört ayağı mı vardır? Hocam ayıp oluyor ama yani videodayız falan ama ayıp oluyor. Allah Allah. Genellikle yeşil renkli bir şey mi bu? Yani bazıları yeşil olabilir diye düşünüyorum. Emin değilim. Düğmesi yok.
Ya sen...
Salata. Salataya koyulur mu bu şey? Tabii canım. Ben zaten salatayı ikiye ayırıp tuvalet fırçası koyup yerim. Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır? Hayır. Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey? Daha büyük bir bir şeyin. Bu ne lan? Emin değilim de.
Bildim galiba.
Evet evet. Bu şey pişirme bir, bir şeyi pişirmek için kullanılır mı? Hayır. Genellikle dört köşesi var. Aa, sorduğun soruları soruyorsun.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Daha çok emin değilim. Pas, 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 alet, perde.
Değil. Şimdi bilemedin.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Evet, merak.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hadi son bir kez daha oynayalım, sonra da videoyu bitirelim. Tekrardan oyuna başlıyoruz. Şimdi hemen tutalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Şimdi bu sefer ne tutalım, ne tutalım, ne tutalım. Kitap tutalım be. Hadi kitap. Ortalama bir market ya da hayır. Evet. Evet. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Hayır yani. Kitap yani her sayfasını okuyunca yırtmıyorsun. Hayır.
Ya sen hala benim ak...
Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Kağıdın öyle. Emin değilim diyeyim ben buna. Üzerine not olarak için mi kullanılır? Neyse artık espri yapmayacağım. Hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Baş yapma lan. Evet. Şey yiyilip içilen bir şey mi? Hayır. Çok özür diliyorum. Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey mi bu? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin? Küçüklerine evet, emin değilim diyeyim. İnsan taşımak için hayır.
Ya sen bana bir yerden tanı...
Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi? Evet. Ortalama bir oturma odasından daha mı büyük? Hayır. Hareketli, hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Evet, kitabın zaten her yanı ayağa kalkıp yürüyor bildiğiniz gibi.
Bildim galiba.
Herhangi bir cam mı?
Den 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 den.
Hayır. Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilir mi? Hayır. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılabilir mi? Genellikle dört kişi var.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım.
Evet. Havlu, fotoğraf takvim. Bilemedi, bilemedi, bilemedi. Tamam, neyse. Bilemedim diyelim.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim.
Ya adam olacaksın işte böyle.
Ne kadar zor sordun ya.
Adam olacaksın.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Bak işte neymiş sen hala benim bileceğimi düşünemiyormuşsun falan filan.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Hayırdır oğlum sen?
Gerçekten çok azimliyim.
Abi sus sen de. Heh, ne oldu lan? Evet, tırıvırı. Ha? İşte öyle oturttururlar adamı. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla akıllı çay bardağı videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdaki like butonuna tıklamayı unutmayın. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Bay bay.